Sizlerle birlikte Minecraft kedisi oynuyoruz. Cat yazıyor ama. Templiner. İstediğini seçiyorsun. Ama sadece tek şuralardan seçebiliyorsun. Neredeydi ya? Şuralardan seçebiliyorsun. Şu olabilir. Şuraya tıklayalım. Evet. Şimdi başlıyoruz. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Sahibi sahibimiz. Evet, sahibimiz yakalamadan gitmemeliyiz lazım. Gör, görünüşünüzde sahibimiz evde. O yüzden gitmemeliyiz. Hadi bakalım, yapacağız. Yapmak zorundayız ama. Evet, yirmi beş oldu. Her yeri dağıtmamız lazım. Şuralara da saklanabilirsin de bulamaz seni. Bin de yapabilirim de neyse. Evet, elli altı yaptım da. Evet, burada bizim akıllı arabamız var. Akıllı araba. Şu akıllı arabayı A ile kullanmamız lazım. Dur, yanlışlıkla yaptım. Özür dilerim arkadaşlar. Evet, kedi sürüyor. Yakalanmadan orada bir tramvar var. Yakalanmadan önce tramvar var. Evet, ay hayır, gitmemeliyiz. Onun yanına gidersek olmaz ki. Evet, yandık. Evet, P K X geldi. Bu bizim değil. Bu bizim değil, evet. Reklam. Reklam. Her semene reklam çıkıyor. Evet. Gamerover. Reklam reklam çıktı ama. Ne demek istiyor? Sahibim beni yakaladı. Yeniden başlayabilirsin. Evet, başlayalım. Görünüşünüze göre e, yeniden başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi yapacağım. Akıllı arabama bindim. Gidiyoruz. Görünüşüne göre ya. Neyse, boş ver. Evet, gene sıfır oldu çünkü ban yapmamız zamanısı geldi işte. Görünüşüne göre resim çıkıp görüyoruz zaten.
Eğer ölürsek evet yaptık. Ay, ho- arkadaşlar hoşça kalın. Dur şimdi diyeceğim. Arkadaşlar videomu sevdiyseniz kanalıma abone ol, like at ve bana kawaii deyin. Aslında adım Nisa. İşte öyle bir şey. Evet. Dur. Kuzenlerdeyim. Tamam. Hadi hoşça kalın.